Emekli promosyonunda son günler yaklaşıyor. Bankalar promosyon ödemelerinde ciddi artışa gitti. Bankalar promosyonları neredeyse her hafta yükseliyor. Bir hafta önce 8 bin liraya yaklaşan promosyon ödemeleri bazı bankaların ek ödemelerle birlikte 10.000 TL'ye kadar çıkıyor. Kampanyalar 31 Ağustos'ta sona erecek. Ayrıca maaşlarını taşımak isteyen emekliler çeşitli zorluklarla karşılaşıyor. Emekli promosyonlarından yararlanmak isteyen emekliler için son gün uyarısı yapıldı. Emekli maaşlarına yapılan zam sonrası bankalarda harekete geçerek promosyonlarını teker teker duyurdular. Son olarak 8 bin liraya yaklaşan banka promosyonunda özel bir bankadan yeni bir hamle geldi. Bu hamle ile emeklilerin banka promosyonunda 10 bin liraya dayandı. Kampanyalar 31 Ağustos'ta sona erecek. Ayrıca promosyon için bankaya müracaat eden emekliler çeşitli engellerle karşılaşıyor. Peki bu durumda ne yapılmalı? Konuyla ilgili Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu, CNN Türk canlı yayınında emekli promosyonları ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Ağaoğlu konuşmasının devamında şu ifadeleri kullandı: Emekli ben kendimden örnek vereyim. 2 sene kadar önce bir sözleşme yaptım. 1500 lira gibi bir meblağ verdiler. Geçtiğimiz Temmuz ayında aklıma geldi maaşlar arttı, bankamı aradım, dedim ki maaşımı başka bankaya taşıyacağım. Bana derhal 4000 lira verdiler. 597 lirayı içinden kestiler. O benim kalmadığım süre ile ilgili taahhüt.